막판, 막판, 막판. 마지막, 마지막, 어.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Adımı merak edenler vardı ya, bundan böyle bana Rose deyin lütfen. Jungkook'un elinde beş gülle şovuna beklediği Rose'um ben. Gül istiyorum. Mümkünse Jungkook'dan olsun. Bu çocuk benim başımın belası. Üç tane şarkı paylaştı bugün. Biri Finn Askew'den Roses şarkısı. Şarkının sözleri o kadar hoş ki. Selam Rose, sana beş gül aldım. Şovuma gelmeyecek misin? Sana hayatı nasıl yaşayacağını göstereceğim. Evet, altın olduğunu biliyorsun. Yavaştan almak istiyorsan sana tüm zamanımı vereceğim. Çok romantik bu çocuk ya, kıskanıyorum. Şarkıyı da çok sevdim. Şarkının sahibi de uyanır uyanmaz bildirimleri görmüş, bunu çekmiş teşekkür ederek.
Come to my show, show you how to live life, yeah, you know you're fucking.
Hayal mi görüyorum? B T S'ten Jungkook diye yazmış. Hayır, gerçek. Oğlum yetenekli gördüğü kişilere destek vermesiyle ünlüdür. Sevdiği şarkıları da paylaşır bizimle hep. Bir de bunu attı mesela. Bu şarkıda Ruel'in Too Many Feelings şarkısı. Bu şarkıyı da çok sevdim.
Didn't wanna scare you, just wanted to be near you. Wanted you to hear what's in my
Zaten Jungkook'un müzik zevki eşittir benim müzik zevkim. Son olarak da André Nuna'nın Space şarkısını paylaştı. O tam olarak benlik bir şarkı olmasa da fena değildi.
Come down. I'm only human now. I just need some.
Çocuktaki rahatlığı görüyor musunuz peki? Dün kendi şarkısı çıkmış, bugün kalkmış başka şarkıları paylaşıyor. E, Jungkook paylaşırsa arama motorları hemen araştırma aracı olarak kullanılmaz mı? Kullanılır. Kore müzik platformu Melon'da zirve oldu paylaştığı şarkılar. Hiç şakası yok onun. Tabii ki Hobi'nin de. Karayolu dinlenme tesisleri havasında fotoğraflar attı. Öyle bir havası var ki yüzünde maske olsa dahi gülücüğünü hissediyorsunuz. Ona bakmak bile umut dolduruyor içinizi. Bir de bu videoyu attı. Sonra da hikayeden bunu paylaştı. Ah be, birlikte gezmek vardı seninle Hobi. Bir de kedi videosu batağına saplanmış biliyor musunuz? İki kedi videosu attı bunları.
Do ba do ba do ba do. Do ba do boo do.
Vallahi çok haklısın Hobi. Bazen bir giriyorum bu bıcırıkların videolarına, bir daha çıkamıyorum. Taehyung ise bize bu manzara ile günaydın dedi. Önce bugün güzel bir güneş doğacak gibi baş parmağım ağrıyor diye yazdı. Bir süre sonra da yazıyı silip şu surat ifadesini koydu. Görünüşe göre işler beyefendinin isteğine göre gitmemiş. Weverse'ten de bunu paylaştı. Trompet çalmayı öğreniyordu en son Indie Soup'ta, hatırladınız mı? Uzun zamandır Chet Baker hayranı olduğundan, hatta saksafon yerine keşke başta trompet çalmayı öğrenseydim diye pişmanlığından bahsetmişti. Öğrenip Autumn Leaves şarkısını çalmak istiyordu. Özel hoca ile canlı ders yapıyordu. Ha, o ünlü trompeti artık bir oda süsü. Sıkıldıkça oynayacağım seninle yazmış. E trompetçim, hiç kimse vazgeçilmez değildir.
Kısa süre sonra da Instagram'dan bu ev ahalisiyle konser verdiği videoyu paylaştı. Chet Baker çalıyormuşum gibi davranıyorum, saksafona geçiş yapacağım yazmış. Kusursuz çalıyor. İzlerken büyüleniyorsunuz ama yazdığı yazıdan olsa gerek acaba o çalmıyor mu diye şüpheye düştüm. Hatta Hobi de yorum yaptı. Gerçek değil rol yapıyorsun değil mi, şaşırdım dedi. Ama Taehyung gerçek diye yazınca bu sefer hayran olan yanım tekrar gün yüzüne çıktı. Bu çocuklar bir harika ya. Taehyung'un videosunu beğenen şu hesaplara bakın. Herkes büyülenmiş. Vogue arkadaşları, Conan Gray, bizim ünlü koreograf Sansanduk, birçok ünlü ve tabii ki Hobi. Yalnız size dedim ya, Hobi'de var bir haller. Bu aralar ya beğenmiyor hiçbir şeyi ya da geç kalıyor. Herkes ondan önce beğenmiş. Ben bile. Hadi hayırlısı, bizim oğlana nazar değdi. Bu efsanevi mini konser videosunu Kavs'ın resmi Instagram hesabı da paylaştı. O peluş Susam Sokağı ev ahalisi Kavs markasına ait. Jimin, Yoongi, Namjoon ve Jin'den bugün haber yok. Ama bugünün önemli bir yanı var. beş yıl önce bugün bizim minik tavşan bu tweet'i atarak ben mezun oldum diye yazmıştı. Tam beş yıl önce bugün Jungkook okuduğu SOPA yani Seul Sanat Lisesi'nden mezun olmuştu. Abileriyle mezuniyete gitmiş, onların gururlu bakışları altında törene katılmış, çıkışta ise onlara yemek ısmarlamıştı. Bugün ise dünya starı olmasına rağmen üniversite okuyor. Onunla gurur duyuyorum. Bangtan'la gurur duyuyorum. Her koşulda kendilerini geliştiren bireyler olmaya devam ediyorlar. Günün özeti bu kadardı canlarım. Aslında benim modum bugün biraz düşüktü. Bazı sebeplerden dolayı kalbim kırılmıştı. Video bile yapmayacaktım bugün ama sonra düşündüm, dedim ki kendi kendime bir iyi kim böyle hissetse ona ne derdim? Tabii ki kimseyi umursamamasını ve eğer doğruysa yaptığı işe devam etmesini söylerdim. İnsanlar duygularınızı umursamaz. Kendine yapılmasını istemediği şeyleri size yapmakta sorun görmez. Çünkü insanoğlu doğası gereği hep haklıdır. Tabii ki genel konuşuyorum. Yine yanlış anlaşılmak istemem. Burası asla basit bir haber kanalı olmadı. Burada sorunlarımızı birbirimize anlatıyoruz, kafamıza takılanları sorup çözüm üretiyoruz. Birçoğunuz sık sık bana size iyi hissettirdiğimi, mutlu ettiğimi yazıyorsunuz. Bunları duymak da beni mutlu ediyor. Mutlu olmak için beni kullanabilirsiniz. Ben de bugün mutlu olmak için size geldim. Toplulukta sadece kafam dağılsın diye bir gönderi paylaştım. Ama siz sanki hissetmiş gibi konudan tamamen bağımsız güzel şeyler yazarak beni mutlu ettiniz. Her kötü hissettiğimde bunu nasıl anlıyorsunuz şaşırıyorum. Size hiç söylemedim ama daha önce de çok oldu bu. Her seferinde gelip çıkardınız beni o kasvetten. İyi ki varsınız canlarım. Ben size şimdiye kadar asla yalan haber vermedim. Asla da vermem.
Kendime bu saygısızlığı yapmam. Dün bazı yanlış anlaşılmalar olmuş. Beni tanımayan kişiler tarafından yanlış anlaşılmak doğal bir durum. Bilirsiniz videolarımın içinde hep birden fazla konu olur. Bu sebeple de kapak ve başlıklarda video içeriğini belirtmek bazen yanlış anlaşılmaya sebebiyet verebiliyor. Bunun için kendimi savunmaya gerek duymuyorum. Çünkü videolarımı tarafsız izleyen herkes nasıl biri olduğumu anlar. Daha önce de söyledim. Ünlü olmak isteseydim yüzümü gösterirdim. Emin olun daha çok izlenirdim. Hayatım buradan ibaret değil ve sosyal hayatımda da en az burada yazdıklarınız kadar güzel şeyler duyuyorum insanlardan. Sevgiyle büyütüldüm ben. Bu nedenle etrafıma sevgi vermek konusunda asla tasarruf etmedim. Benim karakterim bu. Bu yüzden sevgiyi en çok hak eden Bangtan'ı korumak için açtım bu kanalı. Bazen bana öyle şeyler yazıyorsunuz ki dertleriniz karşısında hepinize sarılmak istiyorum. Ama elimden gelen tek şey size iyi gelecek cümleler kurmak. Burası kısıtlı zamanım olmasına rağmen doğru haber alasınız diye açıldı ve kim ne derse desin var olmaya devam edecek. Ama benim yüzümden kırılmış, incinmiş kişiler olduysa da özür dilerim. Kötü konuşmak, negatif bir kişilik haline bürünmek insanın en çok kendisine zarar veriyor. Evet, hayat o kadar iyi değil ama tahmin ettiğiniz kadar kötü de değil. Dilerim ki hep iyi insanlar çıkar karşınıza. Sizi seviyorum ve yorumlarda bu konuyu değil, tamamen bizim çocukları konuşmak için bekliyorum. Hadi gelin.
Da-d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 a.